Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki cehennem Rabbine şikayette bulundu. Dedi ki ya Rab, bir kısmım bir kısmımı yiyor. Allah da ona iki tane nefes hakkı verdi o zaman. Nefes alıp dinlenmesi için. Çünkü cehennem o kadar şiddet ki kendi kendini yiyor yani. Ateş kendi kendini yiyor. Öyle bir ateş var. Nes'elullahel afiye. Allah da ona iki nefes hakkı verdi. Biri diyor kışın, biri yazındır. Sizin kışın bulduğunuz en soğuk gün zemheri soğuk diyor hadiste. O zemheri soğuk cehennemdendir. Yazın bulduğunuz en sıcak gün de cehennemin ikinci nefes alışıdır diyor. Kışın en soğuk gün ve yazın en sıcak gün cehennemin nefes aldığı iki gündür. Bu hadis delalet ediyor ki cennet ve cehennem şu anda ne? Hali hazırda mevcuttur. Allah'ın yarattığı iki mahlukattan bir tanesidir. Cennet ve cehennem Allah'ın yarattığı mahlukattan iki mahluktur. Şu anda hazırda mevcuttur. Şu anda hazırda mevcuttur. Yani kıyamet kopunca Allah onları yaratmayacak. Onlar zaten yaratılmış, hazır bir vaziyette beklemekteler. Hem cennet hem cehennem. Buna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahih şu hadisi delalet etmektedir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki cehennem Rabbine şikayette bulundu. Dedi ki ya Rab, bir kısmım bir kısmımı yiyor. Allah da ona iki tane nefes hakkı verdi o zaman. Nefes alıp dinlenmesi için. Çünkü cehennem o kadar şiddet ki kendi kendini yiyor yani. Ateş kendi kendini yiyor. Öyle bir ateş var. Nes'elullahel afiye. Allah da ona iki nefes hakkı verdi. Biri diyor kışın, biri yazındır. Sizin kışın bulduğunuz en soğuk gün zemheri soğuk diyor hadiste. O zemheri soğuk cehennemdendir. Biz hep zannederiz ki cehennemde yakıcı azap vardır. Hayır, cehennemde soğuk zemheri denen azap da vardır. Bununla alakalı hadisler vardır. Bakın bugün cilt tedavisinde e, soğukla yakmak diye bir tedavi yöntemi var. Sivilce ve benzeri şeyleri çok e, eksi bilmem kaç derecede bazı cihazlar geliştirmişler. Ucu eksi bilmem kaç derece soğuk. Deriye dokunduruyor, yakıyor onu. Aslında soğuk da yakar adamı. Yani bilmiyorum, donan bir adamın görüntüsünü falan izlediyseniz bilirsiniz. Soğuktan yanmıştır bütün bedeni.
Soğuk da yakıcıdır. O yüzden cehennemde sadece yakan cehen, ateş azabı değil, cehennemde aynı zamanda ne de vardır beraberinde? Soğuk zemheri bir azap da vardır. Allah bizi muhafaza etsin. Gene diyor yazın bulduğunuz en sıcak gün de cehennemin ikinci nefes alışıdır diyor. Kışın en soğuk gün ve yazın en sıcak gün cehennemin nefes aldığı iki gündür. Bu hadis delalet ediyor ki cennet ve cehennem şu anda ne? Hali hazırda mevcuttur. Allah'ın yarattığı iki mahlukattan bir tanesidir. Bununla alakalı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den yirmi tane delil var cehennemin şu anda var olduğuna dair. Yani bazı bidat fırkalar çıkıp bunu inkar etmişler. Ee, o yüzden bu meseleyi zikrediyoruz. Cehennem yirmi tane delilde ve cennet yirmi tane delilde yaratıldı ve şu an hali hazırda mevcut olduğu kitaplarda, hadis kaynaklarında mevcuttur.